Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny bir oynuyoruz. O yüzden çok heyecanlıyım.
Ağzına sıçacak. Arkadaşlar çok korkunç değil mi Delal? Dolaba saklanman lazım. Çok hızlı olman lazım. Granny senin ağzına sıçacak birazdan. Kapat. Belki, arkadaşlar bu, bu, bu videoya bu videoya çok beğeni gelirse sakın kıpırdama.
Aa, Granny kapıyı açtı arkadaşlar.
Bu videoya çok beğeni gelirse şey, ne çekelim? Korku oyunlarına devam edeceğiz.
Granny üç çekeceğiz.
Granny üç çekeceğiz. Acayip zor.
Arkadaşlar inşallah gelmez. Şu an görünmüyor. Şak.
Hmm, neredesin seni küçük besleme? Seni bulursam öldüreceğim.
Arkadaşlar Granny'nin sesi geliyor.
Ha, neredesin? Çık ortaya küçük çocuk. I see you. Seni görebiliyorum. Çık ortaya.
Arkadaşlar çok kötü sesler geliyor.
Ortaya çıkar mısın?
Çıkmayacağım ya, sus bir.
Bence çık, yoksa seni öldürürüm.
Öldür, ne yapayım? Kına mı yakayım? Komşunun çocuğu yüz almış.
Komşunun çocuğunu da kaçırdım.
Ne yapayım?
Der ben geç bu Granny seni rahat bırakmayacak, geç. Zaten beş günün var, bir şey olmaz. Granny gitmiş.
Dur şimdi gelecek bak.
Gelmeyecek, geldi bile. Ben birazcık gezeyim şuralarda. Delal nerede şu gerizekalı çocuğu hapsetmiştim ben ya. Neyse bulamadım bir türlü.
Ses çık.
Sesler geliyor. Hemen geliyorum. <laughs> Senin orada olduğunu görebiliyorum. Senin hemen yanına geleceğim. <laughs> Galiba mutfaktasın. Oraya doğru koşarak geliyorum. Dolaba saklanma sakın. Seni her türlü bulacağım. Seni gördüm. I see you. Seni görebiliyorum. Delal altı saklan, bir yere saklan. Dolaba saklanılmıyor. Seni bulacağım. Çok ses yapıyorsun senin küçük şey. Yavaşça yaklaşıyorum sana. Yatağın altına gir. Yatağın altına girebiliyorsun. Bak şuraya. Ama oranın altına giriliyor mu?
Hayır.
Tıkla. Eğil, bir yerin altına gir. Git şuradaki masanın altına gir, eğil. Ama masanın altına gir. Orada seni görür. Mutfak masasının altına gir. Bak şuradaki.
Şimdi kalk.
Onun altına girersen seni bulamaz. <laughs> Neyse bir yukarı kata çıkayım, çıkayım ben. Uf, bu kuş sesleri nerede geliyor? Ben şu kuşun gücüne bakayım ya. Küçük çocuk çık ortaya. Sana zarar vermeyeceğim.
Ay inşallah gelmez ya.
Geleceğim ve seni bulacağım. Acaba neredesin? Ben şu kuşu yiyip geliyorum, bekle.
Arkadaşlar gitti. Ay beynim şu an çok kötü acıyor.
Delal bence çık. Çünkü burada duramazsın. Zaten beş günümüz var. Bence eğilme. Eğilirken koşamazsın.
Şuradan gidelim.
Ve ses anahtarı bulman lazım. Şuradaki kendi odana gir, dolaba gir. Çabuk dolaba gir. Ha ha ha. Küçük çocuk, seni bulursam bir elime geçireyim. Testereyle keseceğim. Testereyle keseceğim seni.
Ay arkadaşlar dediklerini duyuyor musunuz?
Testereyle keseceğim. Testerem hazır bile. Seni bulursam böyle keseceğim ki.
Ah, arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar aşağı indi.
Aşağı ineyim bari. Şu beşi inşallah bulmaz o göt parçacığı. Aşağı kattayım ben.
Yatağın altına saklanamıyor muyuz?
Dene dene. Ha, saklanabiliyorsun. Ama Granny, Granny çok nadiren seni görebilir. Ha, senin yatağın altına saklandığını durdum. Hemen geliyorum. Net kendi odandasındır. Oraya bakacağım.
Arkadaşlar dediklerini duyuyor musunuz? Kalbim çok kötü atıyor şu an. Şundan kaçamıyorum. Dışarı çıksam da gitsem. Bu da bu evlenecek yarın ya.
Seni düğün pastası olarak testereyle keseceğim. Herkese hava atacağım. Diyeceğim ki çocuklu pasta yaptım. Seni kesip içine su olarak koyacağım.
Geliyor.
Geldim, seni keseceğim. Elimde sopa aldım. Testeremi bulamadım. Ay ben şuradan gideyim ya. Çocuk yapalım. Kaçmış galiba. Biz bence biz bu oyunu bitiremeyiz.
Bitirelim artık arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Gel buraya küçük çocuk, seni göreceğim.
Görüşürüz.